Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa bir YouTube kanalına konuk oluyorum. Hayatımda ilk defa. Kanalımın ismi Tuğçikin Karışık Dünyası. Tuğçik bana bugün getirmiş olduğu aygıt mı desek, cihaz mı desek, ses yükselten gramofonu getirdi. Ee, Bim'den satın aldığımız bu gramofonu deneyeceğiz beraber. Telif hakkı olmasın diye kendi uydurduğumuz şarkıyla devam ediyoruz. Biz şarkıyı kaydetmiştik WhatsApp'a. Önce takmadan önce bir dinleyelim bakalım ses nasıl geliyor. Bir de taktıktan sonra dinleriz. Yüzümü görmüyor ya. <laughs> Evet.
Son çok erken. Bu zamanda insan tel seçerken aldatmayı seçmişken sen çok haklısın.
Şu an takmadığımız hali.
Gecelerden, sevişmelerden, her şeyden vazgeçmişken yalnızlık
Çıplak sesle söylediğimiz bir şarkı. Şimdi bunu durduruyorum. Buna takıp başlatıyorum.
gidiyor musun çok erken? Bu zamanda insan tel seçerken aldatmayı seçmişken sen çok haklısın. Gecelerden, sevişmelerden, her şeyden vazgeçmişken yalnızlığı seçmişken sen çok haklısın.
Yani çıplak sesle böyleydi. Bir de böyle e, bir caz müzikte dinlersek diyeceğim ama dinlemeyelim. Telif hakkına giriyor. O yüzden şimdilik bu kadar. Biz memnunuz. Umarım siz de beğenirsiniz.